Bugün A K S Gym'deyiz arkadaşlar. Kollarım gelişmiyor diyen herkes için mükemmel bir antrenman yapacağız. Ön kol ve arka kol gireceğiz. Ee, süper set olarak, dev set olarak gireceğiz. Ve kesinlikle artık kollarım gelişmiyor demeyeceksin. Hadi antrenmanımıza geçelim. Arkadaşlar şu anda ön kol ve arka kola geçmeden önce yüzde otuz dirençle beraber maksimum bench press basacağız. Bench'in ardından military press yapacağız. Military press'in ardından dev set ve süper set olarak ön kol arka kola gireceğiz. Ben ön kol ve arka kollarımı yapmadan önce bench yapıyorum. Maksimum tekrar ve military press yapıyorum maksimum tekrar. Evet, Goril Mustafa ile antrenmanlara başladık. Arkadaşlar ön kol ve arka kolu dev set yapıyoruz. Giant set yapıyoruz yani. altı hareket olacak. Peş peşe yapıyoruz. İlk setimizi bitirdik. altı set üzerinden yapacağız. Yani kolları bugün her şeyiyle bitireceğiz. Paramparça edeceğiz kolları. Full yükleneceğiz. Çok iyi hissedeceksin Mustafa.
İnşallah hocam.
Triceps push down yapacağız. Peşinden dumbbell curl yapacağız. Onun peşinden dumbbell skullcrash yapacağız. Yine peşinden dumbbell hammer çalışacağız. Hammer'ın peşinden dar tutuş press yapacağız triceps için arkadaşlar. Onun peşinden bu sefer barbell curl yapacağız. Ve bu altı setlik dev setimizi bitirdikten sonra sadece bir ön kol ve bir arka kol tamamen pumplayıp antrenmanımızı bugün bitireceğiz.
Arkadaşlar bu tarz bir antrenmanı gelişemiyorum diyen herkes yapabilir. Dev set, vücudu şaşırtmak için bu tarz antrenmanları kullanabilirsiniz. Yani bir şeyleri denemek için birilerinden bir şeyleri görmenize gerek yok. Kendi kendinizi de test edip kendi kendinize de bir şeyleri deneyebilirsiniz arkadaşlar. Korkmayın. Yaratıcı olun ve denemede, denemekten korkmayın.
Hocam.
Ama az önce trisepsi ben on beşle girerken sen beşle girdin.
Bir kolum da yedi buçukta girdi hocam. Hocam o ne biliyor musun? Kası şaşırtıyorsun. Kas diyor ki.
Sen kası değil, sen bizi şaşırtıyorsun Mustafa bugün.
Bak bendeki tere bak, sendeki tere bak.
Hocam Mustafa gerçekten antrenman yapmıyor ama baksanıza.
Zorlamıyorsun kendini.
Bir hocamın yüzü.
beş yüz gram pirinç yedim.
Ne kadar pirinç yedin?
beş yüz.
Ya ben niyetli geldim ya.
Yapma ya.
Ayıptır ya, ben kırk beş yaşındayım ya.
Allah gücünle.
Mustafa, pamplıyoruz. Ağır değil.
Cause you got me holding, got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Me, play me like a bass guitar.
Arkadaşlar dün antrenmandan sonra bisikletle kardiyo yapmak istedim. Bisikletle kardiyo yaparken kaldırımdan artistik bir atlayış yaparken bisikletten üç takla atarak düştüm. Şu ellerimin hali. Ama sporcu olduğumuz için düşmesini de iyi biliyoruz. O yüzden ellerimin haricinde dizlerimde, yüzümde, omuzumda, sırtımda, göğsümde hiçbir şey yok. O yüzden sadece düşerken, teknik olarak düşerken <laughs> elimizi yaraladık.
Abim düşerken bile teknik düşer.
<laughs> Evet arkadaşlar, son tek kol ön arka antrenmanımızı da bitirdik. Kollarımızı pampladık. Şöyle kollarımızı da pampladık. Ee, antrenmanımız bugünlük bu kadardı. Yani şu anda kollarımı kaldırmaya halim kalmadı. Bisepsleri full çalıştık. Trisepsleri full çalıştık. Gelişmiyorum diyen, gelişemiyorum diyen arkadaşlara e, kanalımızı takip ederek kendi üzerinde de deneyebilir. Bazı hareketleri denemekten kaçınmayın arkadaşlar. Yani vücudunuzu şaşırtmak tamamen sizin elinizde. Ee, bazı hareketleri yapmak sizin elinizde. Belki de bizim işimize yaramayan ve bize gelişmemizi sağlamayan hareketler sizin için çok iyi gelebilir. O yüzden bazı antrenman şekillerini ve çeşitlerini vücudunuzda denemekten kaçınmayın kesinlikle. Pozitif derecede cevap alacaksınız.
Bugünlük antrenmanımız bu şekildeydi. Bugün A K S Gym'deydik. Beşikdüzü Trabzon'da bu yerimiz. Bizi misafir ettikleri için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bugünlük de böyle olsun. Bir sonraki antrenmanlarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bir tane yorum bırakarak da kanalımızın ön plana çıkmasını sağlayabilirsiniz. Farklı antrenman çeşitleri, aklınızda herhangi bir fikir varsa yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Mustafa arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah hocam.
Bana eşlik etti bugün.
Teşekkürler.
Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada antrenmanımız falan her şeyimiz bitti. E, A K S Gym'deyiz. Burada A K S Gym'de görevli ve antrenör Buğra arkadaşımız var. Onunla da bugün tanıştık. E, onun da bugün doğum günüymüş. İyi ki doğdun diyorum arkadaşıma.
Teşekkür ederim hocam.
E, bir hediye gelmiş. Bizim için çok ilginç bir <laughs> hediye oldu. O yüzden bunu da videoya eklemek istedik. E, komik olur diye düşündük. Bu arada Buğra arkadaşımız yarışmacı. Kendisine de soralım mı hangi, hangi e, dalda yarışmaya girmiş?
iki bin üç Mart'ta genç erkekler eksi bir yetmiş dörtte men's fizikte yarıştım. Güzel bir başlangıçtı benim için. Seneye Mart'ta tekrar hazırlanıyoruz. Tekrar devam edeceğiz inşallah. Bugün de doğum günüm. Özel bir öğrencim vardı. Bana bir hediye getirdi. <laughs> Onu da hocam <laughs> açalım.
Şu hediyeye de bir bakalım arkadaşlar. Kamera bize yakınlaşsın bir. Arkadaşlar bir kilo et hediyesi geldi. <laughs> Yani bir yarışmacıya en güzel hediye budur.
Yarışmacı, sporcu.
Türkiye şartlarında gerçekten çok pahalı bir hediye gelmiş.
Yarışma <laughs> yarışma pahalı bir hediye hocam.
<laughs> Buğracığım çok teşekkür ediyorum. Bizi burada aynı zamanda ağırladınız.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok memnun oldum.
Çok iyi ağırladınız. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Hocam biz memnun kaldık. Çok sağ olun.
Eyvallah, çok sağ olasın. A K S Gym'deydik arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.